www.radyoata.ch.
Aarau kantonunda Kanal K frekansı üzerinde haftalık bir saat Türkçe yayın yapan Radyo ATA tam 10.
Tekrar değil.
yılını geride bıraktı. 1997 yılında Ali Osman Kösecioğulları tarafından kurulan Radyo ATA, stüdyoda ağırladığı konuklarıyla vatandaşlarımızı bilgilendirmeye devam ediyor.
Çok değerli bir konuğumuz var. Zürih Başkonsolosluğu Çalışma Ateşesi'nden Mustafa Coşkun Bey bizimle birlikte.
Her hafta pazartesi akşamları 19'da başlayan Türkçe yayınında Türk müziğinden değişik parçalar Türklerle buluşuyor.
Guten Abend miteinander. Ihr hört jetzt türkische Redaktion Radyo ATA.
10. yılını geride bırakan Radyo Ata'ya nice yıllar temennisinde bulunuyoruz. Radyonun şüphesiz en sevilen simaları ise İshak Antakyalıoğlu ve Melika Özdemir.
www.radyoata.ch. Tekrar değil.
Evet sevgili radyo dinleyicileri, bir programı daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki programa kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Radyo Ata'yı unutmayın. İyi akşamlar.
Radyo Ata'nın kurucusu Osman Kösecioğulları'na uzatıyoruz şimdi mikrofonumuzu.
Biraz bilgilendirir misiniz bu konuda bize? Radyo ATA Nisan 1997 yılından beri yayında. Her pazartesi saat 19 ile 20 arasında yayın yapıyoruz. İlk ayın ilk pazartesi 2 saatimiz yayınımız var. Onlar da gene ayın ilk cuma günü akşamüstü saat 22 ile 23 arasında Almanca yayınımız var. Yayın bölgemiz Aarau, Solothurn, Luzern, Almanya'nın sınır bölgeleri. İnternette bütün dünya dinliyor. İnternette de tabii dinleyebilirler. Bizi internet dinlemek isteyenler www.radyoata.ch'ya girip oradan bizi dinleyebilirler. Genellikle yayın politikamız buradaki İsviçre'deki halka, İsviçre Türk halkına burada bir şeyler verebilmek. Burada işte entegrasyonu sağlamak, buraya uyum sağlamak ilk hedefimiz o. İsviçre'den haberler veriyoruz genellikle. İsviçre olup bitenleri halkımıza duyurmaya çalışıyoruz her zaman. İşte diğer çeşitli konularda gene halkımızı bilgilendiririz, bilgilendiriyoruz. Gerek sosyal konularda olsun, gerek ekonomik konularda olsun. Her türlü konuda halkımızı aydınlatmaya çalışıyoruz.
Kanal K, yabancı yayınlar sorumlusu Çiser Rosto ise Türklere radyoya gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyordu.
Aargau Information weiter zu verbreiten. Wir sind froh, dass Radio ATA so aktiv dabei ist und möchten hier die Gelegenheit benutzen, auch dankbar zu sein. Danke.